Pek bir ayrıntı göremiyoruz ama bu traktörü bilenler, yani kullananlar hangi özellikler olduğunu elbette benden iyi bilirler.
Marş motoru.
Uzun süre burada durmasına rağmen traktör marşta çalıştı. Belki az tükürüp oksit yapmıştır. Burada bak oksit yapmıştır. İkinci basmamızda hemen çalıştı. Ufak tefek bakımdan sonra traktör daha güzel olacağını düşünüyorum değil mi Hüseyin? Çok büyük değil mi?
Patozlar, patoz.
He, patoz mu?
Patoz. Ha, alı o.
Yo, bu Al
Patozlar tarihe karıştı, tarihe.
Yok yok. Yine var var.
Ko ko koca traktörler, koca.
Var ya. Bunu bunu
bu
He.
alıyorlar.
Almanya'dan gelme ya.
Çok alıyor.
He, o zaman patoz yapıyormuş. He.
Bunu alan.
Bu Almanya'dan gelme ya. Ma şey.
Ne?
Evet.
Avrupa'dan gelme.
Bir daha şurada bir ağırlıklar olsaydı fena olacaktı ama yine de yakışıklı bir traktör.
Avrupa'dan gelme.
Evet, belki nasıl da hava yokmuş. Belki direksiyon ondan zor dönüyordur. Bu tarafta hava var, bu tarafta yokmuş hava. Hava azmış. Vites boş da vitesi.
Ona gerek yok.
Olur.
Güzel.
<laughs>
Güzel vallahi güzel. Bunu ben senden alırım enişte. Vallahi çok güzel alırım.
Geri git bakayım, geri geri geri. Kaldı lan onu. Kaldı kaldı. Kaldı lan.
Bakın.
Böyle kaldı.
Ya ben şimdi
Tamam tamam tamam. Geri git geri. Geri git geri.
Ha.
Geri git geri. Geri git.
Söyle söyle.
Ee,
Ağlan ha burada burada. Burada biliyor.
Biliyor musun?
Nerede biliyorsun sen? Bana sor fiyatın İstanbul'un nerede olduğunu.
kontağı kapatayım. Aç. Açık kaldı.
Biliyorum ya.
Ben
Tamam. Hadi.
Güzel, beğendim.
kaç tane motor bilmem ya.
Enişte.
Biz gidip bakalım, çekelim.
Bakarız.
Vakit yetmez belki.
Şimdi Harun, o motor seksende Avrupa'dan gelmiş.
Hı.
Yani bu Türkiye'de çok sayı az sayıda olan motoru. yüz seksen sekizlik.
Tamam.
Avrupa dört çeker Avrupalı yani o.
Şeyde telefonunu da söyle, telefonunu. Okuya ezbere biliyor musun telefonunu?
He.
Numara he. Şimdi oku numaranı.
Numara,
Ne zaman?
He, numaranı söyle, telefon numarası.
şimdi numaranı söyle diyor.
Ha ha ha.
Yok yok söyle söyle.
Kağıda yaz.
Bu duyuyor.
Söyle diyor.
Şimdi mi?
He.
He, söyle he.
sıfır beş yüz otuz altı iki yüz yirmi sıfır sekiz on bir.
He. Dört. Bir daha tekrar edelim. Bir daha.
sıfır beş yüz otuz altı iki yüz yirmi sıfır sekiz on bir.
Evet. Tamam. Bir şey diyeceğin var mı traktör hakkında?
Evet. Yani diyeceğim şimdi o motorun özelliklerini.